Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle galyumdan nasıl stres çarkı yapılır onu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce böyle efsane videolar görmek için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yoruma stres çarkı yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu yapacağınız şeyler 5 saniyeyi geçmez, bu yüzden bunları yapmayı unutmayın. Eğer bu videoya 20.000 like gelirse bundan daha efsane bir video yayınlarım. Ayrıca bu videoyu Dave Hex diye bir kanaldan inceliyoruz. Bu kanalda çok güzel püf noktalar var. Eğer İngilizce biliyorsanız bakabilirsiniz. Başta söyleyeyim de sonra videoda yok Ahmet sen yapmadın da şöyle oldu böyle oldu demeyin. Öncelikle galyum şöyle bir şey. 30 santigrat derecede sıvıya dönüşebilen bir metal ve şimdi bu metali şu kalıbın içine koyuyoruz ki şu tarz bir logo elde edelim. Bu kalıplar harika ve buz kalıbı olmak için mükemmel bir tercih ya da siz bunu çikolatayla deneyebilirsiniz. Ve şimdi bu muhteşem küçük şekillere sahip oldunuz. Suyu, kolayı veya iced tea'yi soğutmak için mükemmel bir yöntem. Fakat bakalım galyumla nasıl olacak? Bunları gerekli sıcaklığa gelmesi için suya atıyoruz ve tüplerden daha kolay eriyebilmesi için çıkartıyoruz. Bir şırınga yardımıyla çekiyoruz. Ve içindeki suyu çıkartıyoruz. Şimdi de kalıplara döküyoruz. Biraz daha galyum kullanıyoruz ki daha fazla kalıba dökebilelim. Ve hala bloklara yetecek kadar galyumumuz yok. Yapması gerçekten çok hoş değil mi? Ve gerçekten çok güzel ve efsane parlıyor. Umuyorum ki daha çok güzel olacak. Soğumasını bekliyoruz. Ve çıkardığımızda kesinlikle çok parlak ve çok hoş gözüküyor. Biraz ağır. Ayrıca gördüğünüz gibi bütün detaylar gözüküyor. Yapması gerçekten çok hoş değil mi? Bu kalıp bize 8 küçük şekil verdi. Bazıları diğerlerine göre daha keskin gözüküyor. Fakat hepsi gerçekten çok güzel görünüyor. Sıradaki şeyimiz ise bloklarda. Üstündeki çentikleri görebiliyorsunuzdur. Maalesef ki bazıları düzgün şekilde olmamış. Aslında bu problemi diğer bütün şekillerde de görebiliyoruz. Galyum köşelerde de tam istediğimiz şekilde olmamış.
Fakat fark etmez, hala çok güzel görünüyor. Ve gördüğünüz gibi bir sürü metal şekil ve bloklar var. Ve tabii ki de galyumdan yapıldığı için içlerinden bazılarını eritebiliriz. Isınan fırın tepsisinde bu metaller efsane olacak gibi görünüyor. Şekilleri üst üste koyuyoruz ki yavaş yavaş eriyişini görelim. İlk önce ayaklar eridi. Birkaç dakika sonra en fazla bu kadar eridiğini görüyoruz. Ve iki tane kupa bardağı alıp koyuyoruz. Bakalım altında mum yanınca nasıl eriyecek. Şekilleri kaldırmayı deniyoruz ama hepsi tekrardan düşüyor. Ve geriye doğru sararsak bayağı havalı gözüküyor. Galyumu oradan çekip tekrar tüpün içine koyabilirsiniz. Veya isterseniz tekrar kalıba dökebilirsiniz. Bu yarısına kadar eridiğinde üstüne su döküyoruz ki bu havalı şekli elde edelim. Eğer daha büyük bir şey yapmak isterseniz bir başka galyum şeklinin içine koyarak daha değişik bir şey elde edebilirsiniz. Bunu da şimdi arkasına yatırıyoruz. Bakalım bu nasıl eriyecek. Şimdi de galyumdan stres çarkı yapıyoruz. Öncelikle biraz hamur alıyoruz ve tepsinin üzerine yayıyoruz. Erittiğimiz şeyin kalıba girmesi için stres çarkını alıyoruz ve hamurun içine doğru bastırıyoruz. Bıçak yardımıyla dışta kalan hamuru çıkartıyoruz.
Kalıbı düzenliyoruz. Şu parçaları çıkartıyoruz. Ve şöyle bir şeye benziyor. Elimizde böyle havalı rulmanlar var. Ve bunlardan bir tanesini tam ortasına koyuyoruz. Biraz önceki şekillerden kalan galyumlar var. Bunları suyun içine koyuyoruz ki erisinler. Videoyu hızlandırıyorum ki siz de eriyişini görebilin. Şimdi gene şırıngayla içine çekiyoruz. İçinde hiç su kalmayıncaya kadar dışarı fışkırtıyoruz. Ve kalıba döküyoruz. İşte bu bizim stres çarkımız olacak. Soğuduğunda şekli çıkartıyorsunuz. İşte burada. Çok havalı değil mi? Eğer isterseniz stres çarkınızın kapağını çıkartabilirsiniz ve kendi yaptığınızda kullanabilirsiniz. Bayağı bir işe yaradı. Mesela bu plastik stres çarkını masanın üstüne attığımız zaman dönmeye devam ediyor. Ama galyumu attığınızda parçalara ayrıldı. Ben gerçekten böyle olacağını beklemiyordum ve bunu görünce hayal kırıklığına uğradım. Umarım tekrar birleşir. Tepsinin üstüne koyuyoruz ve biraz daha sıvı galyumla tekrar birleşecek mi izliyoruz. Biraz dağınık görünüyor ve biraz daha düzgün bir şekilde olması için biraz desen veriyoruz. Kuruduğunda işte böyle bir şey ortaya çıktı. Aslında bayağı havalı. Hala kullanabilirsiniz. Arkasındaki çatlakları hala görebilirsiniz. Arka kapağını tekrar taktığınızda bu sayede masaya koyabilir ve çevirebilirsiniz.
Galyumun bir güzel özelliği de istediğimiz büyüklükte ve şekilde stres çarkı yapabiliriz. Bu sefer çok katı kenarlar yapıyoruz ve aralarına galyum döküyoruz. Eğer vaktiniz varsa biraz zaman ayırıp tam dengeli bir stres çarkı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sağa sola yalpalıyor. Bunun nedeni tam dengesinin yapılmamış olması. Ne yazık ki galyumla biraz oynayınca elinizde leke bırakıyor ve maalesef güzel bir görüntü oluşturmuyor. Stres çarkı için uygun bir yöntem diyemem. Fakat elinizi sıcak su ve sabunla yıkarsanız hemencecik çıkıverir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kocaman bir like bırakmayı unutmayın. Kanalımı ilk defa görüyorsanız da böyle efsane videolar görmek için abone olmayı unutmayın. Daha fazla efsane stres çarkı videoları izlemek istiyorsanız da sol üstte bulunan veya sağ üstte bulunan videolardan birine tıklayabilirsiniz. Herkese görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Bay bay.